Ha abi ha, iyice lehimle iyice. Bas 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 bas. Buraya iyice sabitle abi. Bundan sonra buradan kuş geçse göreceğim. Anasını satayım sinek bile geçse göreceğim, anladın mı? Bu kamera hassas değil mi abi? Bu her şeyi gösteriyor. Merak etme Franklin abi. Elimdeki en iyi kamerayı takıyorum. Hayır olsun abi. Senin bu kameraya niye ihtiyacın var? Ya sorma oğlum ya. Şu katil araba kaçıp duruyor. Yemin ediyorum artık sıkıldım sıkıldım. Ben bu arabanın arkasından gitmekten sıkıldım. Aa arkadaşlar videoya başladık mı ya? Oğlum acayip büyük sıkıntılarım var. Neredesiniz? Gelin gelin oturun durun şimdi. Bak oğlum buradan kimsenin geçmemesi lazım, tamam mı? Ya arkadaşlar ben bu eve kamera taktırıyorum. Her gece yarısı bu katil araba kaçıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte katil arabanın kaçmasını engellemeye çalışıyoruz. Vallahi gittim en son şuraya bir tane lamba gibi böyle gizli güvenlik kamerası taktırdım. Bu araba kaçıyor diye koymuştum bunu da. Bu araba yine kaçmaya başladı. Arkadaşlar biliyorsunuz katil araba bizde klasik. Sürekli evden kaçıyor. Ben bunu buldum, eve getirdim tekrardan. Anasını satayım arabayı tutamıyoruz evde. Yok abi yok, kaçıyor. En sonunda dedim ki şu aşağıda güvenlikçi var bir tane. Böyle kamera işlemleri falan yapıyor şu adam. Dedim abi gel şöyle güzel bir güvenlik kamerası tak. Katil araba göz göre göre normal kamera varken herhalde kaçmaya çalışmaz dedim. O yüzden bugün arkadaşlar güvenlik kamerasıyla birlikte katil arabayı izleyeceğiz. Ve nereye kaçıyormuş, nasıl kaçıyormuş, niye kaçıyormuş göreceğiz. Ben ne zaman uyumaya gitsem, ne zaman yatağa girsem katil araba kaçıyor. Ben artık sıkıldım. Tamam mı abi? Taktın mı? Taktım Franklin. Taktım. Artık senin katil araban falan hiçbir yere kaçamaz. Bu güvenlik kamerası 7/24 sana görüntü verir. Birisi harekete geçtiği an telefonuna mesaj sesi gelecek. O zaman anlarsın hareket olduğunu. Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Şimdi buradan sinek bile geçse benim telefonuma bildirim mi gelecek? Evet Franklin abi. Anında bildirim gelecek. İstiyorsan bir test edelim. Ben etrafta koşturayım, sen bir bak. E tamam, hadi bakalım. Koştur. Koştur da görelim. Bakalım sistem çalışıyor mu? Yeter ya arkadaşlar, vallahi yeter. Size de düzgün bir video giriş yapamadım ama yemin ediyorum sürekli kaçıyor. Sıkıldım. Aha! Bildirim geldi lan. Oha! Abi seni görüyorum, seni görüyorum. Oha, çalışıyor lan. Oğlum çok iyi. Abi tamam. Tamam tamam, görüntü geldi. Çalışıyor. Arkadaşlar artık ense yapıp şöyle rahat rahat katil arabanın kaçmayacağından emin olabiliriz. Abi 10 numara olmuş, 10 numara. Acayip çalışıyor. Memnun olmana sevindim Franklin abi. O zaman ben ücretimi alayım abi. 750 dolar. 750 dolar mı? Oğlum 250 diye anlaşmamış mıydık ya? 750 abi. Allah Allah. 750 diye mi anlaşmıştık? İyi tamam al. Al hadi git. Anasını satayım, 750 dolar olsun arkadaşlar. Giden 750 dolar olsun. Ben bu arabanın kaçmasından sıkıldım artık. Garajın içine koyuyorum kaçıyor. Anasını satayım. Yavaş yavaş ya. Yavaş ya, motoru devirdin. Ya arkadaşlar nereye koyarsam koyayım kaçıyor. Michael'ın evdeki garaja koydum. Her yere koydum. Ama tutamıyorum. O yüzden artık yoruldum valla. Artık rahat rahat güzelce bir uyku uyuyabiliriz. Çünkü bundan böyle kaçamaz. Güvenlikli sensörlü kamera var. Kaçacak değil ya.
Uf, arkadaşlar neymiş bu ya? Neymiş katil araba, yemin ediyorum ya. Sıkıldım lan. Sürekli kaçıyor. Bakın ben yatağa giriyorum, çıkıyorum, kaçıyor. Anladınız mı? Bu kadar basit yani. Bakalım bu sefer kaçacak mı? Hadi bakalım, yatma vakti. Kamerayı taktık. Artık kaçamaz. Anasını satayım, katil arabayı kullanamıyoruz ya. Her gün kaçıyor. Her gün dışarıda. Bakalım. İnşallah kaçmayacak artık. Sabaha mı uyandık lan? Biz kaç saat uyuduk oğlum? Saat kaç? Yine bildirim gelmiş. Ya arkadaşlar bak görüyor musunuz baştaki SMS'i? Oğlum yine bildirim gelmiş. Da bu yine kaçmış gece. Aa, görüntüsü gelmiş. Bakın bakın bakın. Oğlum. La bu kaçıyor yine. Ana. Gidiyor bu. Arkadaşlar yeter. Yeter. Vallahi yeter. Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Hemen gidiyoruz. AVM'den bir tane kamera alıyoruz. Bu iş böyle olmayacak. Çöp burada mı lan? Çöp'le konuşuyor Franklin. Hemen gidiyoruz. Sen bekle, sen bekle. Senin var ya. Demek bu da çözmüyor ha. Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Ben gidiyorum AVM'den hemen bir tane güvenlik kamerası alıyorum. Ama bu sefer kamerayı nereye takacağım izleyin bak. İzle. Ben sana yapacağımı biliyorum katil araba. Lan var ya. Lan. Oğlum nereye gidiyor anlamadım ki ayrıca. Yani nereye kaçıyor olabilirsin yani, değil mi? Nereye gidiyorsun lan evin dışına, değil mi? Yani ne yapacaksın anasını satayım? Hadi bakalım lan katil araba. Hadi. Bu sefer de kaç da göreyim. Arkadaşlar aldığım kameraya bakın. Bakın bakalım beğenecek misiniz? Bu hangi marka bilmiyorum ama gayet sağlam bir kameraya benziyor. Bu sefer kamerayı katil arabaya takacağım. Anasını satayım. Dur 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 dur. Hadi lan. Hadi. Bununla da kaç da göreyim. Ulan içeri koyduk olmadı. Dışarı koyduk olmadı. Hatta içeri de koyalım dur. Şöyle alalım. Kamerayı içeriye koyacağım. Bakın şu ön cam var ya, oraya koyacağım. Baba nereye giderse gitsin izleyeceğiz. Bakalım bundan sonra nereye gidiyormuş hep birlikte göreceğiz. Sen bekle sen. Sen beni uykumda yakalıyorsun ha? Hadi bakalım. Şuradan ayarlarını da yapalım. Ha, 4K çek, 1080p. 1080 yeter lan. 1080p çeksin. Tamamdır arkadaşlar. Artık kamerayı ayarladım. Bakın bundan sonra nereye giderse gitsin anasını satayım. Fizan'a da gitse göreceğiz. Çünkü içine kamera koydum. Hadi bakalım lan. Ey mi yaman bey mi yaman görelim. Arkadaşlar yeter yeter. Ben sıkıldım. Ben bu arabanın kaçmalarıyla uğraşamam. Nereye gidiyormuş hep birlikte göreceğiz. Bakalım kaçarken de izleriz hem. Ulan var ya ulan. Göreceğiz bakalım katil araba. Senin haberlerin bana gelecek nasıl olsa. Şimdi yatıyoruz, uyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra uyanıyoruz. Ondan sonra nereye gitmiş, gece ne yapmış, kimle birlikteymiş, nereye gidiyormuş öğreneceğiz. Çünkü benim bunu takip etmeyle falan uğraşacak vaktim yok. Bu arada ben aynada görünüyor mu? Wow. Ama aynada daha kalitesiz görünüyor, fark ettiniz mi? Bak suyun kalitesine falan bakın. Arkadaşlar bu normal çünkü oyunlarda asla ama asla ayna olmaz. Sebebi de aynayı yapamıyor oluşları. Çünkü yani teknik olarak mümkün değilmiş falan. Neyse ne anlatıyor oğlum? Bizim uyumamız lazım. Hadi yatalım, hadi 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 hadi.
Gel bakalım katil araba gel. Hadi kaç da göreyim hadi. Hadi bakalım hadi. Franklin niye böyle sanki annesini babasını kaybetmiş gibi böyle gariban duruyor lan? Neyse. Kaydedelim bakalım. Arkadaşlar henüz kaçmamış. Saat erken olduğundan olabilir mi acaba? Bakın kaçmış olsa şuraya bir tane bildirim düşüyor. Bildirim düşmediğine göre gidip bir bakalım isterseniz. Hala duruyor. Kaçmamış. Demek ki kamera işe yaradı ha. Bence utanıyor. Bakayım. Hala burada. Güzel. Gidelim bir daha yatalım. Bakalım kaçacak mı? Bir daha yattığımızda kaçmazsa tamamdır. Videonun sonuna geldik. Çünkü artık katil arabayı tutmak gibi bir derdimiz yok. Ama kaçarsa işte o biraz problem ya. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum oğlum ya. Allah'ım inşallah kaçmaz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah. Yine akşam saatleri gibi ama sabah oluyor gibi. Abi sen yine nereye gittin? Sen yine nasıl kaçmış olabilirsin ya? Arkadaşlar yine kaçmış lan. Oğlum yine kaçmış, yine kaçmış. Ben camın yerini tutturamadım. Lan nereye gitmiş yine? Bu sefer nereye gitmiş? İzleyelim bakalım. Nereye gidiyor lan? Dağ başına mı tırmanıyor? O... Nereye gidiyor? Arkadaşlar nereye geldi? Neresi lan burası? Ne yapıyor oğlum? Katil arabanın burada ne işi var? Oha! Lan buluştuğu adamlar kim? Oğlum ne oluyor? Ellerinde lan çekiç mekiç var. Arkadaşlar nereye gidiyor katil araba bizden habersiz? Oğlum bu araba ne haltlar ediyor lan? Ne haltlar ediyor? Oha! Arkadaşlar inanılır gibi değil. Yaptığınız her şeyi bırakın ve şu an bu videoya odaklanın. Oğlum katil araba bizden habersiz dağ başına gidiyor. Orada maskeli adamlarla falan buluşuyor. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Garaja geri döndüm acaba, merak ettim. Lan! Lan nasıl lan? Oha! Oğlum ben gezmeye falan çıkıyor sanıyordum. Katil araba. Kamera hala aktif. Oğlum İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Bu sefer gerçekten inanamıyorum. Katil araba. Sen nereye gittin öyle? Bu şey değil mi lan? Hayaletin çıktığı dağ var bir tane. Ne taraftaydı lan o? Arkadaşlar şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ya şurası ya şurası. Böyle bir dağ başı var. Orada hayalet falan çıkıyor GTA 5'te normalde. Oraya gitmiş oğlum. Orada ne işi var lan acaba? Ne işi var? Gece olmasını bekleyip biz de mi gitsek acaba peşinden? Bence iyi fikir. Şöyle birkaç saat uyuyalım bence. Saati ileri alalım. Ondan sonra yardırıp biz de gidelim. Oğlum ne alaka lan? Ne alaka? Acayip merak ettim şu an. Hemen seri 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 seri. Oğlum hiç beklemiyordum. Lan önceden de kaçıyordu da havalanına falan gidiyordu. Oha! Hemen takip etme vakti. Saat kaç? Normalde 6 saat falan ilerliyor değil mi oyunda? Ha tamam, iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Bir daha yatıyoruz. Ondan sonra uyumuyoruz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar, hemen. Ve uyandık. Hadi bakalım. Hemen bakıyoruz. Saat bayağı olmuş ve Arkadaşlar yine kaçmış. Yine kaçmış. Tamam artık bakmaya gerek yok. Çünkü kaçtığını biliyoruz. Hadi bakalım hemen gitme vakti. Bakalım garajda var mı? Şöyle nerede benim el fenerim ha? Arkadaşlar bakalım garajda mı? Yoksa gitmiş mi dediğimiz gibi. Ve gitmiş. Ama bu sefer nereye gittiğini biliyoruz. Fırla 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 fırla. Hemen oraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Dağ başına gideceğiz. Orada çünkü katil araba bir işler çeviriyor. Ulan katil araba ulan. Şuradan kısa yoldan geçelim. Hoppa. Seriden gitmemiz lazım arkadaşlar. Seriden. Hemen uçmamız lazım hemen. Ve geldik arkadaşlar. İşte buradan geçeceğiz. Buradan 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 buradan. Burada bir şeyler oluyor ve katil araba bir şeylerin peşinde. Ben de ona engel olacağım. Acaba neyin peşinde? Oğlum yalnız buraya keşke arazi arabasıyla ya da bisikletle gelseydik anasını satayım. Buradan nasıl gideceğiz bununla bilmiyorum ki. Yol belli bir yerden sonra tıkanıyordu. Aa kampçılar. Merhaba kampçılar. Merhaba. Buradan geçen katil arabayı gördünüz mü ya? Ha? Oğlum ne beni telefona çekiyorsunuz? İşinize bakın işinize. Devam edin devam edin. Oğlum çok karanlık lan. Zifiri karanlık şuna bak. Dağ başına tırmanmamız lazım arkadaşlar. Dağ başına. Fırla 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 fırla. Hiçbir şey de göremiyorum ki anasını satayım. Yemin ediyorum şansa bala yürüyoruz ha. Tırman Franklin tırman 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 tırman. Benim grafik modu biraz fazla koyu. Özellikle geceleri baksanıza. Hiçbir şey görünmüyor oğlum. Gerçekten korku filmi gibi oluyor ha. Tırman Franklin tırman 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 tırman. Arkadaşlar ben dağın tepesine tırmanayım öyle devam edelim bence. Çünkü uzun sürecek yani baksanıza. Çık çık bitmiyor. Allah'ım artık tırmanmaktan yoruldum ya Rabbim. Nerede oğlum bu yolun sonu ya? Neyse ki hava biraz açıldı arkadaşlar ya. Yanlış hatırlamıyorsam şu ileride çıkıyordu hayalet. Yani çok da emin değilim. Ben çünkü buralara çok gelmedim. Bir kere gerçi bununla ilgili gizem videosu yapmıştım. Neyse. Arkadaşlar doğru yere geldiğimden eminim. Hayaletin şu ileride olması. İşte katil araba burada. İşte burada. Vay çakal vay. Şşt, şşt. Dur bakayım kamera çalışıyor mu? Kamerayı şuradan bir test edelim arkadaşlar. Kafamızı kaldıracağım tamam mı? Çıksana oğlum Franklin şu kayaya bir çık. Heh. Bakalım buradan bizi çekiyor mu? Dur. Şuradan girelim. Aha. Vallahi de çekiyor. Vallahi de çekiyor. Baba bak bak. Bizi görüyoruz. Bizi görüyoruz. Baba bak. Köşeye bak. <laughs> Oğlum çok iyi lan. İyi ki şu kamerayı kurmuşum. Neyse kapat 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 kapat. Oğlum onlar ne yapıyor lan orada? Ne yapıyorlar? Allah'tan ki emanet değil. Arkadaşlar bunların niyeti hiç iyi değil gibi. Oğlum arkadan bir şey kazmaya çalışıyorlar gibi değil mi lan? Baksanıza orada bir şey kazıyorlar. Ne kazıyorlar acaba? Yaklaşabilir miyim lan kenardan? Şöyle çaktırmadan ıhtan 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 yanaş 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 yanaş. Ne yapıyorlar? Allah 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 Allah. Oğlum yuvarlanıyorduk lan. Ne yapıyorlar lan? Bir şeyleri kazıyorlar ama çok emin değilim. Şşt, dur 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 dur.
Arkadaki kutuyu kazıyorlar. Mezar kutusunu kazıyorlar. Arkadaşlar bu araba biliyorsunuz en tehlikeli mahallede bu hale geldi. Siren kafa yapmıştı bunu böyle. Arkasına bir şey yüklemişti. Hatta demiştim ben size lan kim bu? Bunun içinde kim var falan. Oğlum arkadaki mezar kutusunu kırmaya çalışıyorlar. Lan tabutu kırıyorlar. Mezar kutusu ne anasını satayım? Yok mezar bombası. Oğlum tabutu kırıyorlar. Lan niye? Beyler eli göründü patronun. Göründü. Bakın çıkartabiliriz artık bence. Patronu buradan çıkartalım. Patronu buradan çıkartalım mı? Patron kim lan? Ne diyor oğlum bunlar? Patron kim? Oğlum içerideki adam ölü değil mi? Neyi çıkartıyorlar? Arkadaşlar bence bunlar sapkın bir tarikat ve bence en iyisi bunları temizlemek. Allah kahretmesin, gördüler gördüler gördüler. Allah! Kaç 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 kaç. Kaç Franklin kaç. Oğlum gördüler gördüler. Lan niye ateş edemiyorum? Ateş edemiyorum. Silahım takıldı. Silahım takıldı, ateş etmiyor, şuna bakın. Ateş etmiyor. Allah kahretmesin tabanca. Arkadaşlar ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum, imdat. Silahlarım takıldı. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Silahlarım çalışmıyor bakın. Arkadaşlar silahım çalışmıyor. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Oğlum silah çalışmıyor lan, silah çalışmıyor. Lan sniper. Sniper çalışır belki. Lan sıkamıyorum. Bakın sıkamıyorum. Açılıyor ama sıkmıyor. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. <laughs> Bunu hiç beklemiyordum. Bıçak yok mu lan bıçak? Bıçakla keseriz tamam. Tamam sakin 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 sakin. Şşş, bıçaklayacağız bıçaklayacağız hepsini. Aa! Ulan var ya deli işi, yemin ediyorum deli işi. Aa! Tamam birini indirdik, ikisini indirdik arkadaşlar. Baba be baba. Ey yavrum ey. Babayla zor yarışırlar. Vurun hadi. Vurabiliyor musunuz ha? Ya. Ulan benim PUBG'de 11 saatim mi ne var? Çok oynamadım. Hadi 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 bakayım. Köpek. Ne temizledim. Başka kaldı mı? Kalmadı galiba. Ulan silahlarım takıldı. Bıçakla temizlemek zorunda kaldım. Başka kimse yok değil mi? Yok. Oğlum ölüyorduk lan az kalsın. Bakayım. Ananı avradını. Çıkmış. Çıkmış. İçinden çıkmış. Kaç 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 kaç. Ne oluyor? İçinden çıkmış. Elini böyle uzatmış. Oğlum o kapalıydı. Kutunun içinde kapalıydı. İmdat.
Sonunda özgürüm. Nihayet ölümden döndüm. Ve tekrar buradayım. Katil araba, beni diriltmek için girdiğin çabayı takdir ediyorum. O salak Franklin seni durdurmaya çalıştı mı?
Nerede o ahmak herif ha? Nerede? Çıksın karşıma. Onun yüzünden kaç yıldır mezarlıkta yatıyorum.
Lan oğlum bu bizim yıllar önce savaştığımız zombi değil mi lan? Ben bunu araba yarışında yenmiştim. Ondan sonra buna benzin döküp bunu yakmıştım. Lan vallahi aa gördü beni, geliyor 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 geliyor. Lan kal lan yerinde kal. Kal lan. Oğlum bu herif ölmüyordu ki lan, ölmüyordu. Ben bunu nasıl durdurmuştum? Benzin yakarak değil mi? Şöyle gel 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 gel. Çember almamız lazım. Çember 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 çember. Gel böyle gel. Vurma vurma lan. Lan vurma lan vurma. Şu daire çizmemiz lazım. Başka türlü olmaz. Arkadaşlar birazcık bıçaklanacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle çember çember çember. Heh tamam gel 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 gel. Ben bunu böyle durdurmuştum. Gel lan. Gel. Heh şimdi biter bak. Şimdi işi biter. İzleyin şimdi. Gel gel gel. Gel böyle gel. Gel. Yanaş yanaş gel. Çembere doğru gel. Gel. Gel lan. Ne zaman çember yapsam öldü bu. Ne zaman yapsam. Gel lan buraya. Gel. Öldürdüm gördünüz mü? Şşş, bir daha yakacağız. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Oğlum arabanın arkasındaki buymuş lan. İnanamıyorum. Lan yıllar sonra çözdük resmen. Gerçi yıl olmadı. Bir iki ay oldu bu araba bu hale geleli. Arkadaşlar. Ben de diyordum arkada niye tabut var anasını satayım. Lan katil arabanın sahibiymiş tabutun içindeki. Oğlum katil araba o yüzden kaçıyormuş. Sahibini diriltmeye çalışıyormuş. Vay adi araba vay. Katil araba bize yine ihanet etti. Yazıklar olsun katil araba. Sana güvenmiştim. Sana inanmıştım. Uf, oğlum ne çılgın bir bölümdü lan. Arkadaşlar akıl alır gibi değildi. Katil araba sahibini diriltmek için gelmiş buraya. Ha, sahibi yine kömür oldu. Hiçbir şey yaramadı. Yalnız kılıcı güzelmiş, onu ben alabiliyor muyum? Alsana Franklin. Franklin alsana. Oğlum alsana, kılıcı çok güzel, alsana. Arkadaşlar kılıcı alamıyoruz ki. Yalnız adamı sağlam kömür yaptık. Bence artık dirilemez. Bakayım şöyle bir. Bu artık dirilmez ya. Bu öldü gibi değil mi? Ölü ölü. Ölük bu artık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi katil arabanın arkasındaki tabut gizemi de çözüldü. Bakın tabut ortalıktan kayboldu. Çünkü hayvan oğlu hayvanlar matkapla girdiler. Daha doğrusu delici aletle. Onun adı neydi lan? <laughs> Yok, vibratör başka bir şey. Anladınız yani işte. Onunla girdiler ve tabutu kırdılar. Artık katil arabanın sırrını da öğrenmiş olduk. Niye kaçtığını da öğrendik. Hepsi şu küçük kameranın sayesinde oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim, acayip korktum, acayip keyif aldım. Şayet siz de aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Artık arkadaki tabut kalktığına göre bence biz katil arabayı eski haline çevirebiliriz. O yüzden götürelim bir tamircide bunu tamir ettirelim. Eski haline gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abi oraya gitmeyin. Orada çok ceset var. Gitmeyin. Ben olsam gitmem. Yani.
Geri zekalılar. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Oğlum ne gizemdi lan. Ne gizemdi. Yemin ediyorum var ya. Aksiyon üstüne aksiyon. Şuradan gitsem ölür müyüm? Yok bence ölmem. Ben gayet başarılı bir şoförüm. Hoppa. Hoşçakalın arkadaşlar. Başarılı şoför dedikten 3 dakika sonra ben. 3 deyip 2'yi göstermem de harika. Benim matematik hocam yok, tamam mı, ne yapayım? Hoşçakalın. Tabii Sümeyye, sen nasıl istersen hemen bağırtayım. Ama biraz abartı var yani, korkabilirsiniz. Vay yavrum, hey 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 hey. Sakin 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 sakin. Sakin, o patlamalar şeyden geliyor memur bey. Arabanın egzozdan. Arabanın egzoz bak. Bak bak. Egzoz egzoz. Sakin olun. İndirin silahları. Sakin. <laughs> Lan oğlum silah sesi sandılar galiba. Egzozdan geliyor, sakin. Haydar Bey, bu ne biçim ses böyle? Bu araçla sizin trafiğe çıkamıyor olmanız lazım. Haydar Bey, derhal arabadan inin. Hayatımda gördüğüm en ucube, en garip araba bu yani. Lütfen inin. Ya ama Sümeyye artık gerçekten kalbimi kırıyorsun ya. İnsan hiç müstakbel sevgilisiyle böyle konuşur mu? Üstelik müstakbel sevgilin sen polis arabası seviyorsun diye bu arabaya ışık taktırdı. Hem de sirenli. Şimdi ne düşünüyorsun Sümeyye? O. Ha. Ay wow! Bu ne? Ay düştüm. Telefonum çıktı cebimden resmen. Götümle telefonu açtım. Ay. Ay. Aman Allah'ım. Çok güzel. Bu zamana kadar gördüğüm en güzel polis arabası. Abartısız söylüyorum. Kız olsam düşmüştüm. Abi ben bu halimle bile düşmüş olabilirim.